Tokat artık döviz bürosuna kavuştu. Uzun zamandır kapanan döviz bürolarının ardından yaklaşık altı yüz yirmi bin nüfuslu Tokat'ta dolar, avro almak veya bozdurmak çileye dönüşmüştü. Artık bu çile son buldu ve ilk döviz bürosu açıldı.
Evet, herkesin bildiği üzere Tokat'ta e, uzun zamandır döviz bürosu yoktu. Tokat, e, Almanya başta olmak üzere birçok farklı ülkede gurbetçisi mevcut. E, bunlar memleketine geldiği zaman dövizini bozdurmakta ciddi sıkıntılar yaşıyordu. E, yine yerel halk da e, dövizle çok işlemleri oluyor. E, bununla alakalı biz de işletmemizi açtık. Dövizin yanı sıra bizde altın alımı satımı da mevcut. Gram altın, çeyrek, e, tak altınları değil de hani yatırımlık altınlar da mevcut. E, yine ilk olaraktan bir mobil uygulama yaptık. İnsanlar kuyumcuya işte çeyrek ne kadar, e, gram altın ne kadar demesine gerek kalmadan ücretsiz olarak yapmış olduğumuz uygulamadan e, bununla alakalı bilgi sahibi olabilecekler.
Hı hı. E, mobil uygulama aplikasyonun ismi nedir Onur Bey?
E, Erdal Döviz ve Altın yazdığı zaman ücretsiz olaraktan indirip e, yirmi dört saat güncel altın ve döviz fiyatını görebiliyor.
Tamam, açıklamada da yazarım.